Evet, merhabalar. ÖTV düzenlemesiyle beraber fiyatında indirime giden ürünlerden bir tanesi de Toyota Corolla Cross. Toyota Corolla Cross hibrit modeli artık %70 ÖTV'li fiyat listesiyle karşımıza çıkıyor. Özel tüketim vergisi matrahı 1200, yani 1 milyon 250 bin TL'yi aşmayanlar %70 ÖTV'li olarak karşımıza çıktı. Bu da fiyat listesinde indirim olarak yansıdı. Toyota Corolla Cross şu an için oldukça mantıklı fiyatlarla karşımıza çıkmış oldu. Lansmanla beraber açıklanan fiyatlar sağda, sol tarafta da ÖTV düzenlemesi sonrası fiyatlar. En ucuz model Hybrid Flame eCVT 2 milyon 75 binden 1 milyon 965 bin 500 liraya indi ki oldukça iddialı bir fiyat. 2 milyon liranın altında hibrit C segmenti bir SUV bence oldukça ciddi talep görecektir. Passion donanıma geçtiğimizde ise 2 milyon 190 bin yerine 2 milyon 69 bine fiyatın düştüğünü görüyoruz. Passion X-Pack'te ise 2 milyon 650 bin liradan 2 milyon 503 bin 500 liraya fiyat geri çekilmiş durumda. Özellikle giriş seviyesi ve orta paketi oldukça cazip, hatta tüm modeller cazip olsa da özellikle psikolojik olarak 2 milyonun altında kalan Hybrid Flame 1 milyon 960 bin lirayla beraber çok ciddi satış adetleri yakalayacaktır gibi duruyor. Sizin de bu konuda yorumlarınızı bekliyorum. Fiyatlamalar noktasında Egea'da %70 ÖTV'ye indi. Corolla Cross da bu haliyle hibrit motoruyla %70 ÖTV'ye inmiş oldu. Aynı seviyede indirimle karşımıza çıktılar. Fiyatlama ve fiyat etiketi konusunda sizlerin de yorumlarınızı bekliyorum. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.